Sevmez ki gençken Charlie'nin çikolata fabrikasını birkaç kez izleyip gerçek hayatta size de böyle bir şey olmasını dilemişsinizdir. Peki insanlar tarafından çok sevilen bazı şekerlerin potansiyel katiller olduğunu biliyor muydunuz? Neden tavsiye etmediğimizi öğrenmek ister misiniz? Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Beğen düğmesine tıklamayı ve henüz yapmadıysanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haydi başlayalım. Fun Dip, eğlenceli daldırma. Willy Wonka filminde şeker üreticisi çikolatalarla çocukları sevindirmişti. Fun Dip de öyle bir şey ama daha kötüsü. Kan şekerinizin dengesinin kaymasını ister misiniz? Zaman zaman dişçiyi ziyaret edip hal hatır sormak ister misiniz? O zaman buyurun. Bunlardan bir tanesini yiyin. Gerçi yiyemezsiniz çünkü yasaklandı. Lütfen fırsatınız olsa bile yemeyin. Fun Dip şekeri bir paketteki toz benzeri maddeye batırılabilen tatlı bir çubuktur. Bu şekerin ana bileşeni içeriğin %90'ını oluşturan şekerdir. Şekerin geri kalanı ise yapay tatlar ve renklerden oluşur. Bir paketinde 13 gram şeker vardır. Bunu yemekle toz şeker tabağına dilini bandırmak arasında hiçbir fark yok anlayacağınız. Çin medikal şekeri. Bazı şeker üreticileri size ilaç olarak işlev görebilecek şekerler sunar. Depresyon, öfke veya hayal kırıklığıyla mı dolusunuz? Çin şeker üreticileri sizin derdinizin devası olacak. Taobao olarak bilinen popüler e-ticaret sitesinde çok sayıda satıcı bu tür rahatsızlıkların çoğunu tedavi ettiğini iddia eden ilaçlar sattı. Tabi bu şekerlerin herhangi bir şeyi tedavi ettiği yok. Buna rağmen bu şirketler size uzun mutlu bir yaşam vaat ediyor. Hatta daha rahat sevgili bulabileceğinizi bile söylüyor. Eğer bu sizin için yeterince aptalca değilse o zaman bu şeker ilacın şişe başına sadece 1 dolardan biraz daha pahalı olduğunu söyleyelim. Tahmin edebileceğiniz gibi bu şekerler zihinsel ve fiziksel sağlığımız için tehlikelidir. Çin Gıda ve İlaç İdaresi tüketicilere bu tür ürünlerden uzak durmalarını söyleyen bir bildiri yayınladı. Bu şekerler genellikle eczanelerdeki ilaçlar gibi beyaz şişelerde paketlenir. Bu şekerin tadı tatlı değil, yenilebilir değil ve hiçbir şekilde bir çocuk tarafından tüketilmemelidir. O zaman neden şeker demişler ki diye sormadan edemiyoruz.
Sofranıza pizzanın neşesini de katmak istemez misiniz? Girin cepten Domino's.com.tr'ye veya indirin uygulamayı.
Nestle Magic Ball, sihirli top. Bu çikolatalar 1990'lar boyunca oldukça ünlüydü. Eğer Z kuşağındaysanız aileniz bu çikolataları hatırlayacaktır. Nestle Magic Ball yani sihirli top ortasında gömülü plastik bir oyuncak olan bir çikolata topuydu. Oyuncaklar genellikle Pokemon veya Disney oyuncaklarıydı. Tipik çocuk oyuncakları yani. Şimdiki Kinder yumurta gibi. Bu çikolatalar artık yasak. 1938 Federal Gıda İlaç ve Kozmetik Yasası'na göre içinde besleyici olmayan, yenilebilir olmayan bir nesne bulunan şekerlerin ve çikolataların satışı yasaklanmıştır. Nestle Magic Ball ile ilgili en büyük sorun çocukların çikolata ve oyuncak arasındaki farkı anlayamamaları ve boğulma tehlikesine yol açmasıydı. Ebeveyn gözetimi olmadan bunu tüketmek son derece tehlikeli olabilir. Örneğin plastik figürlerin yutulmasından dolayı medikal sorunların yaşandığı birçok vaka olmuştur.
So Much Sugar ya da Candy Corn. İşte yine yapışkan, şekerli sahte malzemelerle dolu bir atıştırmalık. Lütfen bizi yanlış anlamayın. Hepimiz güzel şekerleri seviyoruz. Biz Willy Wonka'nın dişçi babası değiliz. Ancak bu şekerler oldukça tehlikelidir. Birçok insan için Cadılar Bayramı candy corn, yani mısır şekeri olmadan olmaz. Bununla birlikte sağlık açısından baktığımızda bu şekerler Cadılar Bayramı'ndan daha ürkütücü bir geleceğe zemin hazırlayabilir. Şekerlerin sahip olduğu iddia edilen doğal bileşenlerin çoğu üretim maliyetlerinde azalma ve daha fazla kar elde etme ihtiyacı nedeniyle yapay ve kimyasal versiyonlarıyla değiştirilir. Gerçek balı bir bileşen olarak gösteren markalar bile 19 parçadan oluşan tek bir porsiyonda 28 gram şeker ve birkaç yapay renk içerir. Bu kan seviyesini dengesizliğine, tip A diyabete yol açar ve benzer sağlık sorunlarına neden olur. Bu şekerlerin çiğnenmesi zordur. Mısır şekeri de dişlerinize yapışabilir. Diş çürüğü riskini arttırabilir ve uzun süreli diş problemleri yaratabilir. Sevgililer Günü kalpli şekerleri. Hepimiz 14 Şubat'ta sevgilimize şeker, oyuncak ayılar ve kartpostallar vermek için sabırsızlıkla bekleriz. Bu özel günler her ne kadar manasız olsa da kalbimizde güzel bir yer tutar. Şimdi diyeceksiniz ki üzerinde seni seviyorum ya da benim ol gibi romantik şeyler yazan küçük, şekerli kalplerden ne gibi bir zarar gelebilir? Görünüşe göre bu şekerler o kadar masum değil. Çünkü hiperaktiviteye neden oldukları bildiriliyor. Birçok ilkokul çocukların sevgililer gününde sınıflarda bu şekerleri dağıtmasını yasakladı. İçeriğindeki yoğun şeker çocukları kontrol etmeyi zorlaştırabilir. Bu şekerlerin uzun vadeli sağlık sorunlarına sebep olmadığı konusunda ise çalışmalar hala devam ediyor. Three Musketeers, Üç Silahşörler. Şimdi sırada en tehlikeli pazarlama stratejilerinden birini izleyen Three Musketeers, yani Üç Silahşörler var. Üç Silahşörler çikolatanın tadını çıkarmanın daha hafif bir yolu olarak pazarlandı. Neyden daha hafif diye soracaksınız. Pek emin değiliz ama bir şey kesin. Bu şekerler sağlık sorunlarına neden olma açısından hafif olmanın aksine çok ağırdır. Tek bir şeker çubuğu 5 gram doymuş yağ ve 3 donuttan daha fazla şeker içerir. İçeriğinde palm yağı vardır. Palmiye çekirdeği yağındaki yağın %80'inin doymuş olduğunu biliyor muydunuz? Doymuş ve trans yağlardan her ne pahasına olursa olsun kaçınılmalıdır. Smarties ya da Rockettes. Bu yasak her ülkede değişir. Örneğin Maine, Amerika'daki Scarborough Ortaokulu'na giderseniz bu şekerleri göremeyeceksiniz. Bununla birlikte diğer okullardaki öğrenciler senelerce ezilmiş Smarties şekerini burunlarına çekti. Evet, yanlış duymadınız. Burunlarına çekti. Çocuklar sınıflarının arkasına gider. Bu şekerlerden birkaç tanesini ezer ve burunlarına çekerdi. Bu korkutucu değil mi? Farklı bir madde olsa da bu çocuklar yetişkinlerin kötü alışkanlıklarını taklit ediyor. Bu endişe verici olmalı. Buruna şeker çekmek oldukça saçmadır. Ancak burnunuza giden diğer tozlar gibi sağlık riskleri vardır. Bu astım ataklarını, uzun süreli solunum problemlerini ve nadir görülen burun kurtçuklarını içerir.
Motivasyon toplayacağız. Bu hafta çalışacağız. Hatta bu önümüzdeki süreçte mis gibi çalışacağız.
Milky Way, Samanyolu. Bu şeker çubuğundaki şeker miktarı dehşet verici. Bu atıştırmalıklar güya porsiyon kontrolüne yardımcı olmak için küçük boyutlu paketlerde satılır. Bununla birlikte bu küçük atıştırmalıkların bir kısmı yaklaşık 21 gram şeker içerir. Kalbe, iklime ve orangutanların neslini devam ettirmesine son derece kötü etki eden palm çekirdeği yağı içerir. Ayrıca karamel ve koz helvasının dişlere yapışmak ve diş çürümesine neden olmak konusunda üstlerine yoktur. Sour Patch Kids. Doğal renkli gıdalar son derece besleyicidir. Meyve olsun sebze olsun. Ancak renkli ve sağlıklı olduğunu iddia eden Sour Patch Kids kesinlikle ağaçlarda yetişmez. Meyveli tatları ve renkleri aslında gerçek meyvelerden elde edilmez. Sour Patch Kids'in ana bileşenleri şeker ve mısır şurubudur. Ayrıca yapay tatlar ve renkler içerir. Amerika Birleşik Devletleri Gıda ve İlaç İdaresi sarı bez seviyesinde yapay katkı maddelerinin güvenli olduğunu iddia etse de şekerler üzerinde yapılan araştırmalar ilerledikçe bazı gıda şirketleri bu gıda boyalarından vazgeçerek doğal alternatiflere döndü. Hershey's Take Five. Kısmen hidrojene edilmiş bitkisel yağın büyük bir trans yağ kaynağı olduğunu ve Hershey's Take Five'ın bu yağlarla dolu olduğunu biliyor muydunuz? Çoğunlukla krakerlerde bulunan şeker ve rafine undan yapılmış olan bu şekerin bir paketi size 18 gram şeker ve haddinden fazla doymuş yağ sunar. Bununla birlikte gitgide daha fazla tepki aldıklarından şirket içeriğini yumuşatma çabası içine girdi. Gelecekte yapay tatları, renkleri ve yüksek fruktozlu mısır şurubunu da çıkaracaklar. Rotkill, asfalt deşi, sakızlı şekerleri. Marketlerde türlü türlü sakızlı şekerler satılır. 2004'te Kraft isimli şirket diğerlerinden kendilerini ayıracak bir fikir bulduklarını düşündü. Roadkill temalı sakızlı şekerler. Her şeker tavuk, sincap, yılan gibi hayvanların şeklindeydi ve bu hayvanların üstünden kamyon geçmişçesine lastik izi bulunuyordu. Komik olsun diye niyetlenilmiş bu tema sorunlara yol açmaya başladı. Hayvan hakları savunucuları tarafından yapılan protestolar sonucu bir sene sonra üretimi durduruldu. Savunucular hayvanlara zarar verme fikrinin meşrulaştırıldığını söylüyorlardı. Ürünün çocuklara hayvanlara zarar vermekte bir sıkıntı olmadığı mesajı vermesinden korkulunca Kraft ürünlerini geri çekip yeni bir strateji düşünmek zorunda kaldı. Lucas Meksika şekeri. Güney Amerika şekerlemeleri dünyada en çok rağbet edilen şekerlerdir. Ancak Lucas isimli bir şirket ürünlerini çocuklara yönelik yapmaya karar verdi. Lucas Meksika şekeri olarak bilinen şeker toz halinde bir tüpün içerisinde satılıyordu. Çocuklar bu tüpü sallayarak şekeri ağızlarına döküyorlardı. Bazıları ise şekeri masaya boşaltıp ince bir çizgi haline getirip burundan çekmeye başladı.
Madde kullanımıyla olan benzerliği aileleri hemen harekete geçirdi. Lucas'ın savunmasına ürünleri yanlış kullanılıyordu. Ürünün asıl amacı meyvelerin üstüne serpilip meyvenin tadını daha güzel yapmaktı. Ama çocukların bunu sağlıksız bir şekilde tüketeceğini tahmin etmeleri gerekirdi. Şirketin sonunu getiren şey bu uyuşturucu benzeri şeker değildi gerçi. Asıl sorun ürün içeriğiydi. Yapılan testlerde izin verilen kurşun seviyesinin 2 katı bulununca hemen üretimi yasaklandı.
Nasıl ama yeni evim?
Havadar.
Çok. Bak ben şöyle.
Haribo şekersiz sakızlı şekerler. Haribo dünyanın en çok tanınan şeker şirketlerinden biri. Bu şirket çocuklar ve yetişkinler tarafından çok sevilen ürünler satsa da geçmişte işleri her zaman yolunda gitmemiş. 2014'te şekersiz Haribo'ların çok yiyen insanlarda bir yan etkisi görüldü. Bunun sebebi şeker yerine kullanılan maltitol isimli şeker alkolü. Bedenlerimiz bu maddeyi tam olarak sindiremiyor ve çok fazla tüketilirse midede fermantasyona sebep olur. Bu sebeple ürünün Amazon'daki yorumları oldukça uzun. Müşteriler şekeri napalm bombasına benzetip bağırsak sıkıntısına sebep olduğunu yazmış. Patlayan sakız. Ukraynalı kimya öğrencisi 2009 senesinde fazla deneyselliğin zarar olduğunu bunu acı bir şekilde öğrendi. Genç adam en sevdiği sakızın ekşiliğini arttırmak istediğinden çiğnemeden önce sitrik aside bandırıyordu. Ancak bu sefer yanlış dozu kullandı ve sitrik asit yerine sakızı patlayıcılara bandırdı. Bir kez çiğnedikten sonra sakız ağzının içinde patladı ve yüzünün alt kısmı paramparça oldu. Kısa bir süre sonra da hayatını kaybetti. İşte bugünkü videonun sonuna geldik. Unuttuğumuz bir şeker var mı? Bu şekerler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda görüşlerinizi bildirin. Videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın. En yeni videolar